Merhaba, iyi günler. 29 Mayıs 2025. Bugün İzmir'de grev var. Sabahleyin Mestinaz Hanım Halk Eğitim Merkezi'ndeki kursuna gidecekti. Ben de Menderes pazarı var diye çaydanlığın ibriğini kaynak yaptırmaya, bir de tencerenin kapağındaki plastik kapak dağıldı. Onu gideyim tamir ettirim diye tamirciye gidecektim. Şimdi dediler ki grev var. Biz de geldik eve. Tatlı dil, güler yüz, huzur, muhabbet birinci kalite. Şimdi 29 Mayıs 2025 İzmir Büyükşehir Belediyesi bünyesinde bulunan İzelman ve İzenerji ile ilgili görüşmeler çıkmaza girdi. Vergi, maaş, sosyal haklar, sigorta toplam maliyeti 154 bin TL Türk lirasıdır. Grev demokratik haktır. Ama maliyeti belediyenin bir işçinin 154 bin lira. İlk defa yani bu kadar değerli başkan 1,5 seneye yaklaşıyor görevde. İlk defa İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Doktor Cemil Tugay'ı destekliyorum. Nedim Yaşar Gürsoy. Bu bir sorumluluk. Yarın bir gün ben de belediye başkanı olurum. Sendikacı arkadaşlara başarılar dilerim. Grev bir haktır. Biz grevi savunan insanlarız. Ancak bir tane de gerçek var. Saygılar, sevgiler, iyi günler. Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.